Onurhan geliyor ilk olarak. Ve rakibi Ömer.
Stand up and shout. Stand up and shout. Stand up, stand up, stand up and let it out. Stand up and shout. Stand up, stand up, stand up. I know what you want and what you're thinking. I can free your sexuality. No one's ever touched you with pleasure. The pleasure's all you ever felt for me. Stand up and shout. Stand up, stand up, stand up and let it out. Stand up and shout. Stand up, stand up, stand up.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem.
Neyleyim ki sene çata bilmirəm. Neyleyim ki sene çata bilmirəm. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, merhaba.
Onurhan ve Ömer benim sevgili yarışmacılarım. Çok güzel iki performans sergilediniz. İkinizi de gönülden, yürekten tebrik ediyorum ve beni seçmiş olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum, çok gururluyum sizlerle.
Biz teşekkür ederiz.
Kendi içinde her iki performans da kendi tarzlarında çok çok iyi iki performanstı. Hata çok az gördüm ikinizde de. Bu da benim işimi zorlaştırıyor tabii. Ama bir karar vermek zorundayım. Her ne olursa olsun siz ikiniz de çok başarılısınız. Bunu bilmenizi isterim. Ve bu bir yarışma olduğu için de birinizle devam etmek durumundayım. Diğer arkadaşımızla da vedalaşmak durumundayız. Bu vesileyle kararımı açıklıyorum. O Ses Türkiye'de yoluma Onurhan'la devam ediyorum.
Ömerciğim sen çok özel bir sessin, özel bir arkadaşımızsın. Gerçekten sesin çok kaliteli, karakterin de öyle, kendin de öyle.
Teşekkür.
Bu yarışmaya çok güzel bir imza atarak buradan gittiğini düşünüyorum.